Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Teardown oynayacağız. Ana heh. Amına koyayım ya. Başka sikim neyse. Bugün gördüğünüz gibi böyle Teardown oynayacağız. Böyle kırmalı mırmalı. Tabi bir sürü modlar da var. Teardown. Böyle. Mesela lazer gibi bir şeyimiz var. Alevli gibi bir şey. Spreyimiz var. Ama aa bak mesela bak şey var. Neydi bunun ya? Ben bunun ismini unuttum işte. Böyle suluyoruz. Tabi şey. Aynen itfaiyenin suluğu olur ya böyle. Şey söneceksin o işte. Şey var aynen, yine alev var. Tahta var böyle. Hatta dur. Aynen. Böyle birisine birisine bağlayabiliyoruz. Ya da mesela yol diyelim ki burada yol yok, tamam mı? Burada böyle kırılmış. Buraya çekiyorsun, geçiyorsun. Ay, bir de kablo var. Kablo. Kabloya da çekebiliyorum mesela. Mesela bak şunu gösterelim. Bak mesela kopacak birazdan. Hatta baksana çok zorlanıyor, çekiyor. Hay amına koyayım ya. Neyse sonra gösteririm. Şöyle bir tane daha mod var. Şöyle konteyner modu. Oh çok güzel oldu lan bu arada. Hadi bizim makromuz da olduğu için hemen oyunun amına koyacağız. Hadi üç, iki, bir makroyu açıyorum. Oha! Oha! Oyun çok güzel. Amına koyayım. Oha! Yuh! Neyse devam edelim. Ha bir de dur. Bir şey daha vardı. Basılı tutunca sol üstteki bar doluyor. Ondan sonra bütün hızıyla yere atacak. Aynen. Ha böyle pompalımız var. Tabancamız var. Karımız e, neydi bu ya? M on altı A bir işte, ne bileyim amına koyayım. Böyle bir tane bombalı silahımız var. M dokuz. Ondan sonra e, tabii mermisi de var. Mermi limiti. Bak bunda da mer mermi limiti var. Diğerinde yok. Hemen doldurak. Pipe bomb var. Böyle bombalar atıyor ona. Aa! Ölüyordum. Ha bu arada canım sağ alt vardı. Bakın izleyin. Ananı sikeyim. Lan öldük. Ya gördünüz işte amına koyayım. Sağ altta bar vardı. Neyse devam edelim. Neyse nerede pipe bombada kalmıştı değil mi? Şimdi buraya havada uçarak amına. Allah. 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 Ananı. Ay aman ölecektik lan. Neyse bu da bir tane daha bomba var. Böyle koyunca bir süre sonra patlıyor böyle. Tı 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 diye. Al işte. Bir sürü koyalım bundan makromuzla. Allahu Ekber.
Yuh yuh, her tarafa saçılıyor. Heh. Tamam amına koyayım. Neyse o siktir et onları. Roket launcher var. Bu da yok, bu modlu değil. Ben bunu şeyden aldım hep. Görev yaparak. Ee, bu modlu bir tane. Basılı tutuyorsunuz. Kırmızı olunca basıyorsunuz. Öyle giriyor da patlamıyor da bu bildiğin deli amına koyayım. Bu en güzeli yani en sevdiğim şey. Aga bu her boku taşıyabiliyor. Her boku. Mesela bir tane kule var. Bak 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 bak. Bak bak görüyor musunuz? Hatta bakın. Şunları kıralım. Bakın şimdi nasıl da taşıyor. Uy bakın. Ba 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 şuna bir ba. Hatta dur. Şuna vurup yürü şaka. Nereye gitti bu amına koyayım? Neyse. Şöyle herkesin görebiliyorsunuz. Çok rahatlatıcı değil mi lan? Baksana da. Oh. Çok iyi lan. Bu kamyon. Bu kamyonu. Hala yanıyor. İşte öyle bayağı güzel. Bu ne bu hayal adını bilmiyorum amına koyayım. Bok gibi bir şey bu. Hiç sevmiyorum ben bunu. Boş yer kaplıyor. Bu her şeyi kesiyor aga. Bak bu da güzel. Ama şimdi oyun çöker. Bak mesela şu kuleye çekelim de çok fazla uzak mesafesi yok bunun. Aynen. Gördüğünüz gibi ama yine de kesebiliyor bakın. Her şeye bak. Mesela bak şunu kesin. Bak kesti aga. Anladım oğlum. Tamam. Bak mesela kesti, anladın mı? Ya da şuradan. Mesela şunun parçasını keselim. Hadi hadi. Oo. Oğlum nereye kestin? Neyse gördüğünüz gibi kesiyor işte, anladınız siz amına. Ha, bir de şey. Tamam böyle bayağı bir iyi lazer silahımız var. Bu da güzel. Mesela kırılan şeyleri bir anda lav ediyor. Bakın. Baba baba. Ya. Bak. Ama kırılan yani. Mesela diyelim ki bunu böyle yaparsan lav olmaz yani. Ama böyle bir saçmalığı var. Bunu kırınca bir anda lav alıyor. Yok oluyor yani. Baksanıza ne alaka ben de bilmiyorum bunu. Çok saçma. Ha, bu arada sağ klik basılı tutunca bu dediğim <laughs> Amına koyayım. Ana ateş ediyoruz lan. Lazer silahı gibi amına koyayım. Aa! Neyse. Devam edelim. Burada minigunumuz var. Bayağı iyi bir minigun. Her şeyi yok ediyor böyle. Baba baba. Her şeyi yok ediyor. Temizlik için kullanıyorum. Asteroid var amına koyayım. Mesela buraya bir yık diyelim. Oo nasıl da görüyor bak. Elimden çektim asteroidi. O orada duruyor hala. Bak gel, bak tekrar elime aldım. Allah!
Ya işte öyle meteor amına. Bildiğin standart meteor. Bu zombi. Mesela sağ klik basınca burada bu bunların bu arada hepsi mod. Mesela burada hangi zombiler çıksın? Mesela askeri opera, yani SWAT bildiğiniz özel harekatlar olur ya, tarama tüfekli falan. İşte onlar var. Ondan sonra asker var. Sonra bilim adamı var. Bir de normal, ne bu lan? Normal galiba adam işte. Lan. Şimdi ben zombi spamlayayım biraz. Mesela bak bunlar yiyince böyle bize takip ediyor amına koyayım. Bunlar hasar da veriyor bakın. Yani bakın. Ama bazı şeyleri de kırıyorlar ha bak. Bazen kırıyorlar bir şeyi. Ya bazen kırıyor işte, görürsünüz birazdan. Şuna öldür. Minigun var böyle. Minigun da böyle bir şey. Bu minigun'ın normal hali yani. Burada C dört var. Sol altta gördüğünüz gibi mesela şeye bas. Ananı sikeyim, doğru. <laughs> Mesela K'ye bastığınızda direkt patlıyor. Orada time, e, sol altta time between the explosions diye bir şey var. Mesela O'ya basınca o böyle artıyor, bayağı bir artıyor. Yani şimdi ben bunu beş saniye yapayım. Mesela beş saniye yaptım ya. Koydum. Şimdi oğlum ya beş saniyede patlamayacak mı bu? Öleceğim amına koyayım ya. P ne oluyordu? P L H. L mesela bunun e, daha böyle exploit işte amına koyayım. Anladınız siz? Daha böyle patlamasını daha çok falan etkiliyor. Mesela yüzde sıfır yaptığı yaptığınızda çok az etki yapıyor. Baya baya az etki yapıyor. Ama yüzde yüz yapınca baya bir fazla etki yapıyor yani. Öyle işte. Bak şimdi mesela öyle yapalım. Bak bak bak. Bak beş saniyede patlayacak hepsi. He doğru. Bak şimdi her, hepsi beş saniyede böyle teker teker patlayacak. Ne bu da patlar. Bakın arkadaşlar bir sürü bomba koydum. Oyunu çökertek mi? Oha uy! Hazır mısınız? Oyunu çökertiyoruz. One, two, one, two, three, come on. Dur hatta yüzde yüz yapalım da oyun çöksün amına koyayım. Ya oyun çökmek için yapıyorum da. Göreceksiniz bir anın. Oha! Hadi üç, iki, bir, bismillah. Ananı sikeyim, oyun dondu lan. Oh!
Ben böyle işin amına koyayım ya. Yapmayacaktık. Neyse oğlum oyun donmaya başladı. Her boku yaptık ya. Neyse. Biz en son C dörtteydik değil mi? Bu normal lazer. Öyle yakıyor işte. Öyle kesiyor da. Nükleer var. Sağ klik basınca öyle bakıyor. Mesela buraya basınca ama bu sadece patlatıyor. Pek bir etki yapmıyor. Baksanıza. Yani araba sadece biraz sallandı kalıyor. Dibinde patladı. Yani atom olması, nükleer olması saçma biraz. Dibinde patlamasına rağmen hepsinin uçması lazım yani. Dalga şeklinde hepsinin yok olması lazım şu anda. Öyle yapmışlar işte. üç saniyede bir atabiliyorsun. Neyse. Mesela aynen işte nükleerde öyle. Tam bu kadar. Hadi artık oyuna başlayalım amına koyayım. Kaç dakika kaldı ya? Dakika dakika kaldı. Oha! on dakikadır anlatıyor muyum hepsini? Yuh! Oyun kas. Heh. Oğlum ne olmuş buraya lan? Oo. <gasps> Aha, aşağıya düşüyorum ya. O. Hadi. Ama ya da böyle vazgeçtim. Allah. Güzeldi. Ya sıçacağım bak. Ya! Asteroid geliyor, kaçın. Gel lan. Ne oldu amına koyayım? Neyse. Aa, hiçbir şey göremiyoruz. Lan. Ananı sikeyim. Ya abi yapma ya. Sıçacağım gitti araba. Böyle ben eskiden bir şey yapıyordum. Böyle bakalım. Hop şöyle. Dön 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 sağ tarafa sağ dön. Fren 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 fren. Dur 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 dur. Ters dönüyorum ha. Yavaş yavaş. Tamam yavaş tamam. Koş. Ya amına koyayım hiç uğraşamayacağım ya. Gel. Bebek gibi araba zaten amına koyayım. Bebek gibi araba. Yeter lan yeter.
Artık arabanın içinde, yani teknenin içinde araba var. Ana tam sığdı, oha. Abi daha ağır oldu abi. Mantık olarak. Geri geri gidiyoruz amına koyayım. Yok böyle bir şey ya. Geri geri çarpak bari, ne yapalım. Allah. Tekne zaten batmaya başladı ne kadar kırılırsa. Ananı sikeyim, tekneyi batırdım, hayır. Seni batırak. O yok oldu. Seni batırak seni. Ama lan bu tekne güzelmiş. Nereye gitti bu amına koyayım, neyse. Yeter lan yeter. Bıktım ben bu hayattan, bıktım. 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 Ben bıktım bu hayattan, bıktım. Bıktım. Bıktım lan. Bıktım. Bir dakika. Ay amına koyayım ya. Bıktım, bıktım, bıktım. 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 Ben bu hayattan bıktım. Yeter ya. Ben ne yaşıyorum amına? Oha, ne oluyor? Bıktım lan. Ya sen de bir kırıl amına koyayım ya. Ne kıracak, kırdırtacaksın. O ses neydi lan? Yeter lan. Oğlum bak tutsana ya. Neyse tutuyormuş galiba. Oğlum bir yerden tutuyor bu. Amına koydum şey. Kırıl lan. Kırıl. Ya sen nereden? Vay çakal. Ay Allah belanı vermesin. Kırıl lan. Ya biz ne yaşıyoruz? Gel tıra, tıra binelim gidelim. Bas gaza. İçeride ne var lan? Merak ediyorum dur. Ya kır alt tarafı. İçeri. İçeride bir şey var. Excuse me. Işık açalım. Ha bu arada F'ye basınca ışık açılıyor da. Ben korkmaya başladım oğlum, burası neresi? Allah Allah. Ben böyle ben buraya bir nükleer atayım. Hatta at, asteroid atayımdır. Neyse. Attım vallahi, attım vallahi. Kaç! Amına koyayım. Tamam. Tamam ya, tamam, sakin sakin sakin. Allah Ekber! Amına koyayım. Koş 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 koş. Hemen itfaiye itfaiye. Amına koyayım, oyun niye kaçtı? Allah, temizlik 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 temizlik. Çek şunu buradan. Ya senin Amınıza koyayım. Lan yeter lan yeter. Koş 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 koş. Siz bak bir sürü asteroid attım. Sıçtık. Sıçtık. Oyunun amına koyduk. Mükemmel oldu ya. Oo, bir de biz ölelim. Bir de biz ölelim. Combo olsun kanka. Combo olsun combo. Combo. Öldük. Heh. Tır da uçsun amına koyayım. Combo combo. Oyunun amına koydu bak. Şimdi bak normal hale bak. En son kaldığım ya en son kaldığımız yer değil de önceki yer. Şimdi olana bak. Şimdi olana bak. Hala patlıyor. Hala pum pum pum. Hala patlıyor. Ya biz oyunun amına koyduk ya. Hala patlıyorlar amına koyayım. Pçum pçum pçum. Asiktir ya. Oyunun amına koyduk. Ne yapsak? Bir şey mi etsek? Of ya abi ben ne yaptım amına? Oyun o kadar ağır ki. Yani ne desem bilemedim ama. Ya bu oyun daha oynanılmaz. Oha. Oha. Ana menüye git, bura mı ne ya? Hayır ya, yanlış şeyi seçtim. Neyse bu da iyi, bu da iyi. Bu da iyi. Kaç dakika oldu lan? Lan bir daha basamıyorum. Ne oluyor? Oyun mu çöktü? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çöktü amına koyayım. Başardık ya. Mükemmel oldu. Oyunu çökerttik. Mükemmel. Oyunu çökerttik. Çok güzel oldu. Amına koyayım. Çok güzel oldu ya. O kadar güzel oldu ki. on yedi dakika olmuş amına koyayım. Bugünlük video bu kadar olsun ya. Daha oyunun amına koyduk ya. Şimdi sorun falan çıkar. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın amına koyayım işte. Neyse hadi bay bay.